Şimdi gelin şehir stresinden uzaklaşalım. Kemerburgaz'da bulunan bir at çiftliğine gidelim. Doğası, havası ve atlarıyla muhteşem bir yer. 28 atın olduğu çiftlikte sabah kahvaltısını yapıp gün boyunca at binebilir, eğitim de alabilirsiniz.
Engelden atlayınca böyle uçuyormuş gibi falan oluyorum.
Atla ilgilenen çocuk arkadaşlığı farklı oluyor, kendisine güveni farklı oluyor.
At binmek çok zevkli.
Atlarla bir bir ilgilendiler. Güzel bir sonbahar sabahında dökülen yapraklar arasında binecekleri alana geldiler. Hünerlerini sergilediler.
At benim için iyi arkadaş demek.
3 yaşından beri bindiğim için o yüzden çok seviyorum atları.
Burası İstanbul Kemerburgaz'da bir at çiftliği. Çocuklar atlarla hoş vakit geçirirken anne babaları temiz havada kahvaltı keyfi yaptılar. Çocuklarını izlediler.
Torunum ata biniyor burada. Her an buradayız onun yüzünden. O da çok mutlu, bizler de çok mutluyuz.
At sevgisi çok önemli.
Her şeyden önce at bir iletişim aracı, bir birey olmanın getirdiği bir özgüveni burada tadıyorlar.
At çiftliğinde 28 at var. Bunlardan 12'si sahipli, diğerleri çiftliğe ait. 6 yaşından itibaren çocuklara eğitim veriliyor.
Gideceğin yöne doğru bakıyorsun. Nasıl tımarlanır, tüylerine sağlık, ne yerler, ne içerler, her şeyi öğreniyorlar burada.
İlk başlarında anlaştık. Sonra sonlara doğru biraz yaramazlık yapmaya başladı.
Ne yapıyor mesela?
Çok oynuyor veya engelden kaçırıyor.
Ela gibi onlarca çocuk var. Hepsi hem disiplinli hem de çok başarılı. Ders bittikten sonra atlarını temizliyorlar. Senin atın ismi ne?
Tiara.
Tiara, iyi anlaşıyor musunuz?
Yani iyi gibi.
Bir saatlik dersin tutarı 70 ila 100 lira. Günübirlik gelip ponilere 15 dakikalığına binmenin bedeli ise 30 lira.